Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Skywars oynuyoruz. Bugün yanımda Ümit var. Hoş geldin Ümit.
Hoş bulduk.
Ümit! Cebeci. Ümit, görüşmeleri nasıl?
Kanka seni öldürdüm.
Sen beni.
Evet.
Kanka görüşmeli nasılsın?
Kanka görüşmeyeli daha yarım saat oldu.
Canlı görüşmeden bahsediyorum. Ümit.
Aa, telefonda kanka gördüm ben seni. Numaran da hayır WhatsApp'ta tipin gözüktüğü için. Söylüyordum kanka bu tip ne diye.
Ümit yeter artık ya. Oğlum. Hayatımın içine. <laughs> Videonun geleceğini geçmişi. O adamlar şu an sana sövüyor. İzleyen arka kardeşlerimiz. Değil mi Ümit?
Aha Katniss yiyeceğim.
Sen.
Evet.
Aa! Çok özür dilerim arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ok dibimden geçti yani, gördünüz yani. Bunu siz de şahit oldunuz.
Ha iki kalp.
Öldüm.
Ben mi?
Evet.
Ha, ben ölmedim canım.
Sen öldürmüşsün canım. Valla. Hoppala! Ortaya girdim kanka, gel ortaya. Aha, Ender Pearl buldum. Ender Pearl. Bura memo.
Kanka yanıma gel.
Kanka bana ne derler?
Veret Mehmet.
Sana evet.
Benim adım Mehmet değil.
Arkadaşlar kendisini nasıl biliyor?
Benim adım Mehmet değil.
Ümit ama sen de.
Benim adım
Ama sus oğlum artık ya.
benim adım Perfectory.
<laughs> Perfect tayfa mahir. <laughs> Hop. Şöyle gidelim. Gelen sen miydin? Pardon kanka, yanlışlıkla.
Sen mi attın?
<laughs> Aynen. Oh, öldüm lan. Adam bana bir koydu. Bir koydu baba, ağzım oradan buraya. Dazıyor aklı arkadaşımızın adı Ümit. Daha tam tersi olacaktı ama.
Mehmet Makro'yu kapatır mısın arkadaşım?
Makro bende.
E, evet.
Aa, Katniss Pro Mehmet. Mehmet. Dur kanka dur. Kanka oha, makroyu kapa yani.
Ne makrosu lan? Vuruyorum. Görüyorum. Ve G G. Bu kadar. Kanka bu videoyu at. Mehmet.
Şerefsiz.
Ümit.
Mehmet videoyu atıyorsun.
Şerefsiz. Ümit.
O da söylüyorum dört.
Oğlum ne odası, videoyu bitireceğim ha.
Dört, dört.
Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ya ben niye konuşamıyorum Ümit ya? <laughs> Bu videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu videoyu beğendiyseniz like'a, beğenmediyseniz like'a, kanala abone olmadıysanız kanala abone olun. Hoşçakalın, bay bay.